Oo, kocaman bir öküz aldık, şuna baksana.
Ben de tatlı bir keçi aldım bayram için.
Evet, şu inekleri bir an önce keselim. Güzel bir mangal yapalım. Yürü bakalım. Yürü diyorum, yürü. Bu neden yürümüyor?
Hadi fakir ya, daha çok işimiz var.
Bu neden yürümüyor ya? Yürüsene. Hadi. Aa!
Ne oluyor?
Olamaz, dikkat edin.
He? Aa!
Hayır, ne oluyor? Olamaz.
Aa! Olamaz fakir, zengin, Kerem komiser iyi misiniz? Hayvanlar kaçıyor, kalkın çabuk. Aa, ne oluyor?
Olamaz, kalkın çabuk. Hayvanlar kaçıyor.
Hayır, kaçmayın. Gelin buraya.
Çabuk çabuk hızlı olun.
Ha, işte oradalar, koşun çabuk.
Gelin buraya, kaçmayın. Rüzgar bak şimdi, izle beni.
Düşeceksin oğlum, yapma.
Bir şey olmaz Rüzgar, korkma.
Olamaz.
İşte ne olmuş burada? Koşun çabuk. Olamaz, kaza olmuş.
Ha, aa, neredeyim ben? Burası neresi?
Aa, ne oldu bana böyle?
Olamaz, ne oldu burada böyle? Hayvanlarla bizim çocuklar kaza yapmış. Çarpışmışlar. Çocuklar iyi misiniz?
Bir şeyiniz yok değil mi çocuklar?
Hadi kalk bakalım koca öküz. Artık kesmeye gidiyoruz seni.
Hayır, ne oluyor? Babacım benim Arda.
Çocuklar hadi ama dalga geçmeyin, daha bir sürü işimiz var.
Hayır, ne oluyor? Bunlar biziz ama nasıl oluyor?
Hadi yürü bakalım koca inek seni. Bir daha sakın kaçma.
Sıkı tut fakir.
Evet, zor yakaladık zaten. Bir daha kaçmasınlar.
Hayır baba, benim Arda.
Arda ne oldu oğlum bize?
Bilmiyorum, çarpışmanın etkisiyle bedenlerimiz yer değiştirdi.
Kesecekler bizi oğlum, ne yapacağız? Anlamıyorlar ne dediğimizi.
He oğlum şunlara bak. Bunlar bizim Arda ve Rüzgar değil mi la? Şunlara bak oğlum, nasıl da taklit yapıyorlar görüyorsan.
Ulan oğlum çok komik ya. Nasıl da inek taklidi yapıyorlar, şunlara baksana, kuyruk bile takmışlar.
Evet, haydi bakalım. Şöyle bıçakları bileyleyelim.
Hadi fakir, hızlı ol. Ya baba bırakın bizi, ne yapıyorsunuz siz?
Arda oğlum ne oldu bize, kesecekler bizi.
Tamam Kerem komiser, sıkı tut.
Baba dur, benim Arda.
Baba lütfen bırak beni. Duymuyor mu beni? Rüzgarım ben, Rüzgar.
Rahat dur, fakir bu kaçmaya çalışıyor.
Arkadaşlar bu Arda. Bu da Rüzgar. Rüzgar ve Arda like atıp abone olmadıkları için bu haldeler. Ama eğer ki like atsalardı ve abone olsalardı bu halde olacaklardı. Ah be Arda, ah be Rüzgar. Neden like atıp abone olmadınız ki? Neyse videomuza geçelim. Hadi hadi çabuk, kaçmasınlar bir daha.
Ne oluyor burada? Arda, Rüzgar ne yapıyorsunuz çocuklar? Bu ne hal böyle? Çok komik olmuşsunuz. <laughs> Güzel taklit yapıyorsunuz çocuklar. Neyse hadi gel Elif, biz artık içeri girelim. Onlar da kendi aralarında şakalaşıyorlar işte.
Hayır bırak bizi babacım lütfen.
Baba anlamıyor musunuz bizi? Bırakın, ben Rüzgar.
Haydi bismillah.
İşte geldim.
Hüsamettin yardım et.
Ne oluyor burada? Durun.
Hüsamettin benim Arda, yardım et kardeşim.
Baba durun.
Ha? Ne oluyor Hüsamettin?
Arda abi ama bu nasıl oluyor?
Hüsamettin kardeşim son anda yetiştin.
Oh be, kesecekler de az kalsın.
Ama ne oldu size?
Hüsamettin ne oluyor? Kimle konuşuyorsun?
Baba siz anlamıyor musunuz sesleri? Arda abim öküze dönüşmüş.
Ben de keçiye. Me.
Nasıl yani? Bu öküz Arda mı?
Baba öküz falan ayıp oluyor yani.
Durun durun, bir sihir yapacağım. Şimdi ne konuştuklarını anlarsınız. Yapıyorum sihri.
Yap bakalım.
Ha! Ha! İşte bu, konuşun şimdi.
Baba benim Arda.
Lan Arda!
Ne oluyor be?
Fakir ne oluyor burada? Bakın motor kazası yaptık. Kazadan sonra ineklerle bedenlerimiz yer değiştirdi.
Evet, bedenler yer değiştirmiş.
Evet benim Rüzgar.
Rüzgar oğlum neden söylemiyorsun? Az kalsın kesecektim seni.
Ya sabahtan beri söylüyorum zaten. Anlamıyordunuz ki baba.
Hüsamettin'in sihri sonrası anlamaya başladım.
Evet babacım biziz. İsterseniz hocaya gidelim soralım. Bizi kesmeyin. Gerçek inek ve keçi bizim bedenimizde. Gidin onları kesin.
Tamam o zaman gidip bir hocaya soralım. Hangisini keselim diye. Hoca bize söyler.
Buyurun evladım, hayırdır? Bir sorun mu var?
Hocam selamun aleyküm, bir sorunumuz var. Şimdi hocam bizim çocuklar inek ve keçiyle yer değiştirmiş. İşte bakın hocam, görüyorsunuz. Aslında gerçek inek ve keçi burada.
Evet hocam aynen öyle. Yani şu anda öküz gibi görünebilirim ama benim içimde bir insan yatıyor. Anlıyorum evladım, anlıyorum.
Hocam şimdi sorumuz şu. Biz bunları mı keseceğiz yoksa bunları mı?
Evladım şimdi benim bildiğim kadarıyla İnek ve koyun dört ayaklı olur. Yani şimdi sizin burada inek ve koyuna bakıyorum. İki tane ayağı var, iki tane de kolu var. Dört ayaklı değiller. Burada tek dört ayaklı var, onlar da bunlar. O yüzden dört ayaklıları kesmeniz lazım evladım. Yani bunları keseceğiniz. Evet hocam, ben de aynı fikirdeyim. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Tamam hocam, sağ olun. Sorumuz bu kadardı. Biz artık gidelim. Şunları bir güzel kesip yiyelim. Hadi bakalım gelin. Minik inek ve koyun mu diyeyim yoksa Arda ve Rüzgar mı?
Baba, Arda ve Rüzgar biziz.
Evet, onlar öküz ve keçi.
Neyse tamam, bağladık. Artık gidip keselim şunları.
Oh be, kesilmekten kurtulduk. Az kalsın bizi keseceklerdi Rüzgar.
Evet Arda.
Evet, şurada öküz ve keçimizi keselim.
Tamam fakir. Evet baba, kes onu. Benim bedenime büründü. Gerçek öküz o, ben değilim.
Tamam tamam. Keseceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Hadi fakir, tutuyorum ben. Hadi baba, kes şunu. Göster gücünü, son öküz bükücü.
Haydi bakalım, tamamdır. Kesiyorum şimdi. Ha, kesiyorum. Evet, kurbanlarımızı kestik. Arda ve Rüzgar'ı. Daha doğrusu gerçek öküz ve keçi onlardı.
Evet fakir. Neyse, afiyet olsun. Çok güzel.
Hadi Rüzgar, kendi tadımıza bakalım bari.
Evet Arda, her zaman kendi tadımı merak etmiştim.
Ay Arda aşkım, dikkat et.
Tamam bir tanem, merak etme. Karnım çok aç.
Ya ben hayatımda bu kadar saçma bir şey görmedim.
Evet ben de, ama yapacak bir şey yok. Gerçek öküz ve keçiyi kestik.
Neyse, yemeklerimizi yiyelim de sonra bayramlaşırız. Evet, gel bakalım Arda, sıra sende. Öp bakalım elimi.
Öpeyim babacım, canım babam benim. Bayramın mübarek olsun canım babam. Muah!
Sağ ol evladım. Gel bakalım. Al, bu da harçlığın.
Sağ ol babacım, kesene bereket.
Evet, gel bakalım Rüzgar. Sen de elimi öp.
Öpeyim babacım. Mua.
Aferin, al bakalım. Bu da harçlığın. Güle güle harca.
Sağ ol babacım. Gamze aşkım, hadi gidelim.
Nereye gidiyorsunuz?
Baba, paramızı harcayacağız.
Tamam tamam, gidin çocuklar.
Elif aşkım, hadi gel. 50 liramızı harcamaya gidelim.
Geliyorum aşkım, bekle beni.
Gamze aşkım, hadi marketten alışveriş yapalım.
Geliyorum bir tanem.
He, rüzgarlar da gelmiş.
Evet.
Hadi gelin hep beraber harcayalım. Ne oluyor be, bu ne? Merhaba, kolay gelsin. Paralarımızı harcamaya geldik.
Bunlar ne böyle be? Öküz ve keçi.
Arda aşkım, bak şurada saman var, gel sana saman alalım.
Vay terbiyesiz, öküze aşkım diyor.
Rüzgar bir tanem, ne alacağız?
Saman alalım bir tanem.
Ulan terbiyesizler, şimdi sorarım ben size.
Alo merhaba. Bir öküz ve keçiden şikayetçiyim. Hemen gelin lütfen, şunların haberini yapın.
Tamam beyefendi, hemen geliyoruz.
Neyse eve gidelim. Markette güzel bir şey yoktu.
İşte oradalar. Çekelim şunları.
Gel çabuk gel. Selam İnek Bey.
Merhaba, buyurun.
Sizi kurbanda neden kesmediler? Bir şey söylemek ister misiniz kameralarımıza?
Aslında ben bir öküz değilim. Ben Arda.
Ben de Rüzgar.
Buradan bakılınca bir öküze benziyorsunuz ama.
Evet doğru, öküze benziyorum.
Ya Arda aşkım bırak şunları, ne halleri varsa görsünler. Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz bir öküz var yanımda şu anda.
Hop arkadaşım, ayıp oluyor. İnsanım ben, insan, tamam mı?
Kendini insan sanan bir öküz var yanımızda. Yetkililere sesleniyorum. Kesin bu öküzü, kesin.
Olamaz, bir şeyler yapmam lazım. Yoksa Arda abimi ve Rüzgar abimi kesecekler.
Hüsamettin evet oğlum. Sen en iyisi git her şeyi eski haline çevir. Şuraya baksana. Arda ve Rüzgar'ı kesecekler yoksa.
Tamam babacığım, gidiyorum, merak etme. İşte geldim, aşağıdalar. Her şey eski haline dönsün. Arda abim ve Rüzgar abim tekrar insan olsun.
He? Ne oluyor?
Gördünüz mü? Demiştik size.
İşte eski halime dönüştüm. Sana demiştim değil mi?
Şey, affedersiniz.
Şimdi sorarım ben sana.
Hayır, kaç çabuk kaç.
Gelin buraya, gelin.
Olamaz sayın seyirciler, öküz ve keçi bizi kovalıyor. Tamam güzel. Arda ve Rüzgar eski haline döndü. İşte bu.